Evet YouTube. Hepinize Farming Simulator'ın yeni bir bölümünden tekrardan merhaba. Şimdi bu bölümde iki işimiz var zaten. Birincisi sabanla sürme, ikincisi toprağı işleme. Yani pullukla sürme işi var. Hızlı hızlı onları yapalım. Bu bölümü öyle bitiririm ama yani. Uzatmam. Bu bölümü öyle bitiririz. Aman avradını seveyim. Evet, sürelim bakalım şu arazide sabanla. Zaten bu arazi git gel sonra bitiyor. Kısa sürecek bir arazi hani. Oğlum bu traktör niye bu kadar hemen bakım zamanı geldi yine ya. Yani zarar ettirecek bu traktör bizi. Çok bakım istiyor. Hani şaka maka harbiden çok bakım istiyor traktör. Biz bunu durmadan böyle bakıma sokacak bak. Hani ulan döver biçer bu kadar arıza yapmıyor be. Dur şurası olmadı, orayı bir ayarlayayım. Gel geri geri. Tarla 21. Orası kısa sürer. Tamam, tarla 58'i bitirdik. Hemen gel geri. Şu aleti de alalım. 21'e gidelim. 21'de hemen yapalım, bitirelim işi.
21 neresi? Şurası. Dur. Buradan bir şöyle gideyim geleyim. Tamam, bir şey yapalım. Traktör döndürecek yer bırakalım kendimize. Okey, devam ki.
Oğlum bu bölüm tahminimden kısa süre. Ben burayı bir herhalde diyordum 20 dakika uğraştırır diyordum da yok lan 2 dakikada bitti. Tamam, orayı da hallettik. Şimdi şunları alıp iptal edeceğim. Hani benim önümde durmasın yani. Çünkü ben biçemiyorum onları. Zamanı hızlandıralım. Bakalım hani yeni kontrat ne gelecek. Zaten Kasım, Aralık ayı geliyor. Hani Aralık, Ocak gibi aylarda oyunda çalışmam. Çalışmam dediğim, aga kar yağıyor oyunda. Çıkmam yani. Noise Shops diye bir şey çıkarmış da çok basic bir şey yazmış oğlum bu ne böyle? Saçma sapan işler geldi. İptal et, iptal et. Yine saçma bir hasat işi. Ya şu mesela bakayım bir. Pamuk makinesinin genişliğini 6 metre, 6 metre. Yani 6 metre ne oğlum? 6 metre ile iş mi yapılır lan? Bize harbiden mülk gelir 14.008. Yo 23K yazıyor. 14.000 neyden geldi bize? Bak mesela 46K para kazanmışız o ay.
17.000 kontrat, 7.000 hasat, 23.000 şey. Telefonum çalıyor. Bir dakika. Ay. Kusura bakmayın hacı abiler. Misafirim geldi. Bir 20 dakika 25 dakika oturduk. Şimdi devam edelim bakalım. Discord'dan ne bildirimleri var? Turnuvamdan bildirim gelmiş. PUBG Duo Master. Ha, mobile diyor. Geç, biz mobile oynamıyoruz hocam. Ses azalmış lan. Heh, 30'a yükselt. Al al al. Tamam, yavaşlattık. Şimdi toprağa işleme işlerimiz var. Hepten. Gidelim yapalım onları ya. Değil mi? Boş duracağımızı yapalım. Mesela tarla 55'in toprağa işleme işi. Yapalım abi. Adama biz biçtik <laughs> zaten burayı. Yalnız bir şey fark ettim. Çoğu kişi savanını sürdürmüyor arazisini o. Hani sadece toprağa işleme işi yaptırıyor çoğu kişi. İndir. Dur. Heh, şu hizadan soksam kendimi oluyor mu? Oluyor. Vallahi mükemmel oluyor. Şimdi bu ne kadar sürüyor bilmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bu işlemde yarım saat falan sürüyordu. Piyasaya çalışmak en güzeli. Vallahi güzel. Hani baktığınızda gerçekten güzel para kazandırıyor bize piyasaya çalışmak. Ananı avradım dur. Taştı lan. Niye öyle bir şey oldu? Şurada şey varmış, o yüzden taşmış. Burada bir arazi genişliyor, o yüzden taşıyor. Tamam, şöyle girelim biz de. Bir hizadan soktuk mu kendimizi iş biter. İşte bak, bu yüzden hani aslında tam sınır çalışmayacağım bu alette. Biraz içeride kalacaksın. Daha doğrusu şey yani şu aletin en sonunu dışarı çıkartacağım biraz.
Bir de 900 varıyor. Niye bu kadar zorlanıyor ben bilmiyorum ya. 1000 varıyor bu kadar zorlanmıyor da. Gerçi ben zaten bu traktörü her türlü bırakacağım. Ya Türk traktör diyorum yani. New Holland TR8'i alacağım. Bununla beraber iki traktör öyle çalışacağım. Ya da bir tane sıfır Fendt 1000 varyo'yu çekeceğim abi. Keyfime bakacağım. Şurayı bir döneyim de bir ikinci elde bir traktörü var mı ona bir bakayım. Böyle güzel bir traktör. Hani güzel bir traktörü varsa alınır ikinci elde. Almadık lan bir türlü. Şöyle gel geri gel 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 gel. Hop tamam. İndir arkayı, şu hizadan gir. Tamam bak dediğim gibi mis gibi oluyor şu an. He. Dönmüşken hazır bakalım ikinci ele bir. John Deere'nin bir traktörü var 192.000. 458 beygire kadar çıkıyormuş. Ama paletli. Yani iyi olur. Paletli iyi olur ama gerek yok. Hani o kadar para dökmeye gerek yok ona. Neyse ben buradan sonrasını bir hızlandırayım. Şeyde görüşürük.
Evet ahali. Tarla 55'in işini de bitirdik. Tarla 55 iyi alıştı bize ya. Sahibi kimse. İyi alıştı bize. Bütün işi bize veriyor. Yani kontratı açıyor hemen biz kapıyoruz direkt. Şimdi şu tarla 16'yı da yapalım. Bu da çok uzun sürmez zaten. Hemen 10 dakika sürer bu. Birlikte sürelim. Sonra arazi 10'a geçeceğiz. 32'de şey var. Sabanla sürme işi var. 32'yi de biz biçmiştik. Yani bize veriyorlar ya komple. Hani kontrat açıyorlar direkt biz kapıyoruz.
Güzel güzel ama böyle yani. Şu düz devam edip sağlı gideriz. Güneş panellerimize de bir bakarız. Güneş panellerimiz haldır olur çalışıyor. Bize güzel para kazandırıyor. Benim kendi arazimi de artık sürüp ekim hazır hale getirmem lazım da. Neyse bakalım artık duruma göre bakacağız. Ama dediğim gibi yani kendi arazimi bir tık dinlendirmeye niyetim var. Yani dinlendirmekten kastım. İkinci bir traktör alıp ikinci traktörle çift traktör çalışmak gibi niyetim var kendi arazime de. Bakalım. Bu arada ben şu an 16'yı yapıyorum. Kaç? 1500 dolar alacağız buradan. Hazır buraya kadar gelmişken şu tarla 17'de açsa kontrat onu da yapsak, yapıp da gitsek iyi olur da. İşte açmadı. Demek ki kendi aleti var ya. Yapacak bir şey yok. Bu araziler ama bak şey için çok uygun bir arazi. Hani hayvancılık için ahır koyup hayvan yetiştiriciliği için çok uygun bir arazi buralarda. Ya da farklı bir alanda da değerlendirilebilir bu araziler. Dur. Şöyle yapalım. Tam adam akıllı girelim şuraya. Bir tık yana kay. Evet. Güzel. Tamam, bu sırayı da yaptık mı biter burası. Sonra tarla 10'a geçeceğim. Fener'in maçına kadar böyle hocam. Bugün Fenerbahçe Beşiktaş derbisi var. Tabii siz bu videoyu Haziran'da izleyeceksiniz. Çünkü elimde çok fazla video stoğum oldu artık. Hani elimdeki video stokları Haziran'a kadar gitti. İşte farming. Ondan sonra PUBG'deki aldığımız winler güya. Günde 3000 alıyoruz anasını satayım. Günde 3000. <laughs> Yani günde 3 video da atmıyorum. Dur, şu aleti bir katlasın. Şuradaki paramızı alalım.
O yüzden hani güzel para kasıyoruz. İyi oluyor. Güzel para kasıyoruz ne ya, Allah'ım ne diyeyim. Ha şeyi bu diyordum en son. Şimdi biz günlük zaten PUBG'de 3000 alıyoruz. Üstüne üstelik bir de çıkıyorum günlük 2-3 bölümde farming çekiyorum. Tamam, böyle böyle iyi oluyor. Videom çok birikiyor elimde. Yani 70-80 tane video var şu an elimde. Bunların çoğunluğunu YouTube'a yükledim. Ben hani planlandı, işte tarihini bekliyor yayına girmek için. Geri kalan bir taraftan bunları da çekiyorum. Ama belli bir süre arada vermem lazım. Yani öyle bir durum da var. Arada vermem lazım. Benim kendimi de dinlendirmem lazım. Bir hafta falan olsun dinlenmem lazım yani. Zaten tatil planı var. Tatile gideceğim. Öyle bir durum da var. Yani tatilde dinleneceğim. Öyle öyle. Tatile nereye gideceğim bu arada? Tatile Ayvalık'a gideceğim. Çünkü şimdi benim amacım var. Yani ben sürekli Ayvalık'a tatile gidiyorum. Her sene 10 gün Ayvalık'ta tatildeyim. Biraz canım Muğla'ya falan kaymak istiyor. İşte Marmaris taraflarına ya da İzmir, Bodrum taraflarına gitmek istiyorum. Çünkü Ayvalık şey yani yaşlıların tatil yeri oldu. Ayvalık'ta emeklilerin tatil yeri. Ama Ayvalık'ta da ev olduğu için hani çok bir para harcamıyorum Ayvalık'ta. Konaklamaya harcamıyorum. Zaten birçoğu yer tanıdık Ayvalık'ta artık yani gittiğimizde Allah razı olsun çoğunluğu seviyor.
Hani şöyle söyleyeyim, bir Ayvalık'ta yani sahildeki kafelerin herhangi birine <laughs> gitsem hepsi tanıyor ediyor. Vakit de iyi geçiyor. Hani ben varım diye de zaten adam şey yapıyor. İşini bırakıyor. Yani ben tek gitsem de yani Ayvalık'a canım sıkılmıyor kısaca. Çünkü bir mekana gidiyorum ya, bir kafeye gidiyorum. Sahibi beni tanıdığı için işte geliyor, uzun zamandır görüşemedik diye muhabbet ediyoruz adamla falan. İyi oluyor. Hani vakit de hızlı geçiyor Ayvalık'ta. Onun harici konaklamayı zaten söylerim. Konaklamaya para vermiyorum çünkü Ayvalık'ta evimiz var. Ya yemeğe bile para harcamıyorum ben Ayvalık'ta. Sadece gezdiğimi harcıyorum hani. İşte kafelere mafelere gidip takılmaya harcıyorum. Zaten oranın hani amcamlar da var Ayvalık'ta. Amcamlar da Ayvalık'ta yaşıyor yıllardır. Hani yemeği de onlardan hallediyorum bir nevi. Amcamın oğlu var, Mustafa abim mesela. Hani her gittiğimizde cidden çok özenerek hani şey yapıyor bize. Ya böyle böyle gidiyor mesela Ayvalık'ta. Dur lan, şu arkadaki ben aleti ne zamandır bakım yaptırmıyorum. Şuna bir bakım yaptırayım. O yüzden bu sene de yine Ayvalık'a gideceğim. Maddiyat çok gitmemesi için. Ya tabii bir gittim mi şu anki ekonomide 20 bin lira falan harcamadan geri gelmezsin ama mesela ya bir Marmaris'e gitsem bu harcayacağım parayı ekstra olarak da konaklama ekleyeceğim. Çünkü Marmaris'te konaklamayı yani otelde falan halledeceğiz. Gerçi artık Marmaris'te şey de var hani. Marmaris'te de ev var artık da. Ama orada kiracı var. Orada oturan var. Hani gidip o yüzden kalamıyorsun evde. Ayvalık'ta mesela ev boş. Git kal. Hani o Ayvalık'taki evde zaten ailem de şey yapıyordu. Onu yıllar önce almışlar o evi. Hani Ayvalık'a gidip kalmak için almışlar. Baktığınızda da ailemde. Biz şimdi aileden çok biz gidiyoruz aslında eve de. Biz fırsatını bulduk mu ben Ayvalık'a kaçıyorum. Yani 3 günlük tatilim olduğunda bile ben Ayvalık'a kaçıyorum ya.
Bu sene çok gitmedim. Ama geçen seneye kadar mesela ben Ayvalık'a çok kaçıyordum yani. 3 günlük tatillerde falan Ayvalık'a çok kaçıyordum ben direkt. Hemen gidiyordum Ayvalık'a. İyi oluyor çünkü ya. Vallahi iyi oluyor. Kafayı dinleyip geliyorsun. 3 günde olsa kafayı dinleyip geliyorsun. İş stresini atıp geliyorsun. Malum biliyorsunuz benim iş yerindeki yani stres fazla. İş yüküm arttığı için stres çok fazla. Şu an cidden bir tatile ihtiyaç var. Bir senedir de çalışıyoruz. Hani bu iş yerinde bir senedir çalışıyorum. Daha bu iş yerine girdim gireli tatile gitmedim. Eski iş yerindeyken ama çok sık gidiyordum tatile. Hani bir üç günlük tatil geliyordu. Pın, Oğuz nerede? Oğuz tatilde. Nerede? Ayvalık'ta. Yani durum buydu eski iş yerinde. Şimdi gideceğim tatile evet ama işte bu sefer artık yazın gideceğim tatile. Ayvalık'ta mesela hani bir diğer giderim de mesela yakıt giderim var. O da niye? Şimdi Ayvalık'taki ev merkezde. Ayvalık'ın merkezinde, Sarımsaklı'da değil. Ya da işte Çamlık bölgesinde değil. Biliyorsunuz zaten hani Sarımsaklı, Cunda Adası falan yani Ayvalık'ın gezilecek yerleri. O yüzden hani mesela oralara giderken yani 10 kilometre yol yapıyorsun. O da şeye gidiyor yani. Yakıtı harcıyorsun bir nebze bir parada. Bu arada bu bölümü de bitirdik. Bu bölümde ne yaptık? Yine kontratlı işlerden devam ettik. İşte tarla 55 sürülecekti. Tarla 55 sürdük. Geri kalan birkaç tane daha kontratlı iş yaptık. Böyle öyle devam ettik. Ben burada bitiriyorum kaydı. YouTube. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalı takip edip abone olmayı unutmayın. Haydi bay bay.